İçimden şu zalim şüpheyi kaldır. Ya sen gel, ya beni oraya aldır. Ağzının bir kıvrımından cesaret bularak, Ter yürekte susayışlar yaratan yağmurlara açıldım. Kalmışsa tomurcuklar önümde sendeleyen çocuklar, kalmışsa birkaç ısrar ölümle yarışacak. Onların yardımıyla dünyamıza açıtın Dünya çıplak omuzlar üzerinde duran, herkes alışkın döl yatağı borsalarla avlanmış bir dünyaya. Benimse dar, çünkü dargın havsalamın gücü yok bazı şeyleri taşımaya. Önce kalbim lanete çarpa çarpa gümrah, sonra kalbim gümrah ırmakları tanımaktan kaygulu. Sakın sütü sularının heyulası sanmayın, er gövdesinde dolaşan bulutun simyası bu. Biraz üzgün, ve Ömer öfkesinde biraz. Öyle hesap katındayım ki katlim savcılardan sorulmaz. Ne kireç badanalı evlerde doğmuş olmak, ne ellerin hırsla yaban tutuşu, ne fabrikalarda biteviye üretilmekte olan kahır, dev iştihasıyla bende kabaran aşkı yetmez karşılamaya. İnsanlar hangi dünyaya kulak kesilmişse öbürüne sağır. O ferah ve delişmen birçok alınlarda, Betondan tanrılara kulluğun zırhı vardır. Çelik teller ve baruttan çatılınca iskeletim, Şakaklarıma dayanınca güneş, Can çekişen bir sansar edasıyla uğultudan fark edilmez olunca konuştuğum, kadınların sahiden doğurduğuna, toprağında sürüldüğüne inanmıyorum. Nicedir kavrayamam haller içinde halim, demiri bir hecenin sıcağında eriyor iken gördüm. Bir somunu bölünce silkinen gökyüzünü, Su içtiğim tas bana merhaba dedi, duydum. Duydum yağmurların gövdemden ağdığını. Sen ol küçük bir kıvrımdan, bir heceden. Aşk için bir vaha değil, aşka otağı yaratan sen ol zihnimde yüzen dağınık şarkıları. Bir harfin başlattığı yangın ile söndür. Beni bir ses sahibi kıl. Kefarete hazırım. Öyle mahzun ki hüzün ciltlerinde adına rastlanmasın.